Değerli takipçim, değerli balık burcum, hoş geldin. on dokuz yirmi altı Haziran arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Niyetimizi tutalım. Beğenen ve yorum yapan tüm takipçilerimize niyetlidir. Evet balık burcu. Kafamız yine biraz karışmış gibi gözüküyor. Kısa zaman içinde çok güzel haberler alacaksın. Bu haberler yaşanılan zorluklardan kolayca kurtulup yaşamını daha da huzurlu kılacak haberler olacak diyebilirim. Sana bu haberi verecek kişi de orta boylu, koyu renk saçları olan bir kadın gibi yansımış. Arkadaşlarının senin zor zamanlarında yanında olmamışlar, olmayacaklarını da görüyorum. Kime inanacağın veya güveneceğinle alakalı sıkıntıların ve zorlukların içinde olacağını da söyleyebilirim. Bu durumda senin arkadaşlarını daha doğru olarak seçmenin önemi büyük olacak gibi yansımış. Düşüncelerini kabul ettirmenin zorluklar içinde olacağını da söyleyebilirim. Yani balık burçları genelde çok net doğruyu söyledikleri için bu düşüncelerini kabul ettirmekte biraz zorlanırlar. Bu durum da zaten buraya yansımış gözüküyor. Maddi anlamda seni zorlayan bazı durumlar yaşıyor gibisin. Çok kısa bir zaman içinde maddi durumunun düzelmesini sağlayacak olumlu gelişmeler senin hayatında başlayacak gibi gözükmüş. Yani maddi kayıplarını kapatacaksın, zor günleri geride bırakacaksın, hiç merak etme. Kısa bir zaman kalmış bunun için.
Sen canını sıkan bir olay yaşamışsın sanki. Bu olay da seni oldukça yıpratmış gibi gözüküyor. Ama sakin olman lazım. Sabırlı olmazsan sıkıntın seni hasta edebilir. Yani bu durumdan rahatsız oluyor gibisin. Senin böyle daha sakin bir şekilde harekete geçmen lazım. Yani öfkeyle kalkan zararla oturur. Zarar görmemek için sükunetini koruman gerekiyor. Bunu sakın unutma. Aklında olan birisi var senin. Sanki birisiyle yakınlaşma arzusundasın. Ancak karşındaki kişinin davranışları sana karşı net değil gibi. Bu nedenle de bir türlü bu konuda adımlar atmanız mümkün olmuyor gibi çıkmış. Bu kişiyle beraberlik konusunda ne yazık ki kısa zaman içinde bir gelişme yaşanacak gibi durmuyor. Ama sabırlı olman gerekiyor. Bazı konularda soru işareti var karşındaki kişinin. Bu nedenle de kısa zaman içinde davranışlarının netleşmesini bekleme derim. Çünkü henüz o da bir karar vermemiş gibi yansımış buraya. Bir bebek figürü var burada. Bebek ailenize yeni katılacak yeni bir üyenin müjdecisi olabilir. Yakın zamanda aileden biri bebek bekliyor ya da aileye yeni bir bireyin katılacağının haberi de gelebilir. Bebek aynı zamanda yeni başlangıçları da simgeler. Yani bir yeni başlangıç da olabilir. Ailenizde büyük bir sevinç ve heyecan yaratacak bu durum diyebilirim. Yeni hayat evinize neşe ve umut getirecek gibi yansımış. Bir de bir kapı açılmış sana. Bu kapıdan geçeceksin ve hayatında çok büyük köklü değişiklikler yaşayacaksın diyebilirim. Resmen hayatın farklı bir yola girecek ama olumlu bir yol bu. Hayırlı bir yol. Kapının arkası gayet ferah ve açık şekilde yansımış. Evet. Bir de tabağımıza bakalım. Dileğinizi tutabilirsiniz. Evet, dileğiniz de gayet güzel bir şekilde oldu.
Evet. Şimdi bak, bugünlerde senin kafanda pek çok soru işareti olduğunu söyleyebilirim. Hane içerisinde senden gizlenen, belki de seninle ilgili bir konunun senden saklandığını düşündüğünü görüyorum. Bu düşüncelerinde kuruntu yaptığını da görüyorum. Yani böyle hanende senin için olumsuz bir düşünce görmedim. Bu konuda içini ferahlatmalısın. Yani bu görünen problemlerin bağlantıları seninle alakalı değil. Senin enerjine kesinlikle temas etmiyor bu sıkıntılar. Ayrıca burada evli olanlar için eşinizin de sizden bir beklentisi olduğunu söyleyebilirim. Yani bu durumda aranızda bazı dengesizliklere yol açmış olabilir. Bence onun beklentisini anlamaya çalışarak bu durum, bu durumu çözebilirsiniz. İlişkinizde aslında sorun gözükmüyor. Yani ona karşı biraz daha açık sözlü olmanızı ve onun ne istediğini öğrenmenin gerektiğini söyleyebilirim. Yani bu isteği biliyorsan yapmalısın, bilmiyorsan da onunla açık sözlü olarak konuşmanı öneriyorum sana. Yani ilişkinizde güçlü bir sevgi bağı var. Birbirinize gönülden bağlı gibi gözüküyorsunuz. Ama dışarıdan, dış etkenlerden ilişkinize karşı olumsuz tepki gösteren kişiler var. Ancak aranızdaki sevgi bağı, sevgi bağı önünüze çıkacak herhangi bir zorluğun üstesinden kolayca gelebilecek kadar güçlü olarak yansıyor. Uzaktan gelen de bir haberiniz var. Uzaktan bir kişinin enerjisi de yansımış. Sana mutluluk getiriyor diyebilirim. Yanında getirdiği haber veya hediye her neyse sana şans getireceği kesin. Yani aradığın şans uzaktan geliyor da diyebiliriz buna. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.